Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasily Bodnar, Türkiye'den dayanışma beklediklerini kaydederek işte Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne işaret etti. Sizce şu andaki Türkiye'nin izlediği politika doğru bir politika mı?
Şu ana kadar doğru. Zaten üçüncü taraflardan bir çatışma ilanı yok. Rusya ile Ukrayna arasında şimdilik sınırlı. Ukrayna'ya silah yardım vaatleri var. <clears throat> Rusya dış limanlarda bulunan önemli ölçüde bu operasyonda kullanmayı arzu ettiği kuvvetleri, gemileri, denizaltılar dahil içeriye almış durumda. Ukrayna'nın zaten dışarıya çıkartacak bir deniz gücü talebi yok. Onun bu krizde kullanacağı tek denize açıldığı yer Karadeniz ve Odessa üzerinden kuvveti var. O kuvveti de orada kullandığı için dışarıya çıkartma talebi yok. Dolayısıyla tarafların boğazlardan bir yoğun geçiş şeyi de olmayacak, talepleri de olmayacak. Ama sadece Montreux savaşan gemiler, savaşan uluslar açısından önemli değil. Diğer önemleri de dışarıdaki ülkelerin Karadeniz'de bulunduracağı kuvvet miktarını sınırlıyor Montreux malumunuz. Yani dışarıdan Karadeniz kıyıdaşı olmayan ülkelerin içeride bulundurabileceği toplam tonaj 45 bin tonla sınırlı. Bunun 3'te 2'si yani 30 bin tonu aşamaz hiçbir dış kuvvetin getireceği gemi. Amerika Birleşik Devletleri örneğin. İçeride olan gemilerin de 21 günle içeride kalma, Karadeniz'de kalma koşulları var. 21 günden daha fazla kalamazlar. İçeriye girme talepleri en az dışarıdan gelenlerin 8 gün, kıyıdaşlarında dışarıdan gelenlerin pardon 15 gün, içeridekilerin de 8 gün önceden bildirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla harp gemileri için tonaj, adet ve içeride bulunan ya da Karadeniz dışı olmaya göre barış döneminden itibaren regüle edilmiş, düzenlenmiş koşulları var Montreux'ün. Bu da barışa destek sağlıyor aslında. Yani savaşı körüklemek yerine içeride kuvvet yığılmasını azaltan, onu düzenleyen bir özelliği var. Bu çalışıyor.
Geçmişte de barış döneminde de çalıştı. Şimdi kriz diyelim, kriz döneminde de çalışıyor. Aynı şekilde Gürcistan 2008 krizinde de bu koşullar işletilmişti. Türkiye titiz bir şekilde 1936 Montreux koşullarını 21. yüzyılda da işletiyor. Umarım bu krizde de aynen işliyor olacak. Şu an tabii jeopolitik dengeler tekrar kuruluyor 21. yüzyıla göre. Tarih boyunca bu işte 1640'larda Westfalya imparatorluklara geçiş derken Fransız devrimi sonrasında ulus devletler ve Birinci Dünya Harbi sonunda da malumunuz imparatorlukların çöküşü var. Yani Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya, Macaristan, Çarlık Rusyası, İngiltere. Bu imparatorluklar çöküşünden sonra yeni düzene malumunuz İkinci Dünya Harbi'nden sonra nükleer silahların gölgesinde bir kalıcı istikrarlı uzun bir süreç yaşandı. Şimdi de 21. yüzyılda önce Amerika'nın başat güç olarak bir hiper güç konumu olduğu 2000'li yılların başlarında tek süper güç gibi durdu ama tek süper güç olmanın mümkün olmadığını 2020'li yıllarda görmüş olduk. Doğudan yükselen bir Çin varlığı var. Hem ekonomik boyutta hem jeostratejik konum itibariyle silahlı kuvvetleri olsun, dünya siyasi arenasına Pasifik'ten giren bir güç olarak, hatta ekonomik olarak da satın alma paritesiyle Amerika'yı yakalayan hatta geçen bir durumu var. Avrupa Birliği bir birlik olarak oturdu. NATO biraz büyüdü. Ama Rusya'nın eski Sovyetler Birliği'ni kaybetmiş olan Rusya'nın daha fazla sınırlarına yığılmış NATO gücü istemediği, arzu etmediği ve tehdit algıladığı bir sürece girildi. Bütün bunlar yeni bir jeopolitik denge içinde yerine oturacaktır. Ondan sonra da yeniden bir istikrarlı süreç devam edebilir. Ama bu jeopolitik denge kurulmadığı sürece şimdilik görünüm itibariyle içeride Avrasya'da Çin ve Sovyetler Birliği'nin yerine Rusya Federasyonu, dış dünyada da Amerika, Japonya, Kore, Pasifik'te AUKUS denen sistemle de Avustralya'da monte edilmiş durumda. Batı'da da NATO gözüküyor. Umarım bu denge oturur, yeniden bir istikrar sürecine geçilir.
Peki Kadir Bey, siz konuyu biraz açtınız, ben de tekrar sorayım. Şu ana kadar bu Ukrayna'nın direnişi hakkında ne söyleyebilirsiniz? Beklediğiniz bir durum mu? Yani Rusya birkaç günde almak istiyordu aslında, herhalde uzadı durum.
Düzenli orduların harekatı anlamında Rusya'nın çok büyük avantajı var. Elindeki silahlı kuvvetlerini mukayese ettiğiniz zaman Ukrayna ile bir yere erişebilirsiniz. Çok çok seri erişirsiniz. Yani ama onu uzadıkça idame edebilmek çok güç. Özellikle meskun mahal dediğimiz şehir muharebelerinde, ki bunu İkinci Dünya Harbi'nde de gördük. Örneğin Almanlara karşı Stalingrad direnişi. Yani uzadıkça Ukrayna'nın özellikle batıdan sınırları açık ve Ukrayna'ya silah yardımı taahhüdünde bulunan Batı ülkeleri var. Bu gelen silahları korkarım sadece Ukraynalılar değil, işte Irak, Suriye krizlerinde de gördüğümüz gibi o dönemde bir IŞİD yaratılmıştı. Buna benzer vesayet savaşları yapacak birilerinin eline bu tank savar silahları tutuşturulup şehirlerin etrafı tank mezarlığına dönebilir. Hem Ukrayna'nın çok canı acır hem de Rusya'nın. Umarım belirli bir siyasi dengeyi bu kısa dönemde 3-5 gün içinde sağlarlar. Yoksa uzadıkça kayıplar artar ve durum kronikleşir. Sonuçta Rusya'nın da kazanacağı bir durum buradan çıkmaz. Burada Rusya'nın siyasi olarak NATO'nun daha fazla genişlememesi için bir beklentisi var. Buna karşılık Ukrayna'nın da dış sınırlarını koruma ve toprak bütünlüğünü koruma beklentisi var. Bu iki beklentinin uzlaşması hem Avrupa barışı için hem dünya barışı için çok önemli. Buna kısa sürede erişilirse hem savaşan ya da çarpışan tarafların kayıpları azalır, hem de dünya istikrarı için en azından batıda bir denge sağlanmış olur diye değerlendiriyorum.
Peki, çok teşekkürler Emekli Koramiral Sayın Kadir Sağdıç Bey.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum efendim.
Sağ olun.